Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Oldukça az malzemeli, yüzeyi pul pul dökülen, pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir börek tarifi paylaşmak istiyorum. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine 3 su bardağı ılık sütü ekliyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı dolu olacak şekilde toz şeker ilave ediyorum. 1 paket kuru mayayı da ekleyip maya ve şeker eriyene dek güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik 200 milidir. 100 ml çay bardak ölçüsü ile de 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edip tekrar karıştırıyorum. Un ilavesine geçiyorum. Her zaman söylediğim gibi klasik bir şekilde unu kontrollü olarak ekleyelim lütfen. Farklılık gösterebilir. Birazdan hamurun kıvamını göstereceğim. Unun bir miktarını ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edip yoğurma işlemine devam ediyorum. Ele yapışmayan, yumuşak ama pürüzsüz bir dokuda hamur olması gerekiyor. Ben toplamda 7 su bardağı un kullandım. Yoğurmuş olduğum hamuru masada toparladım. Bakın bu şekilde kıvamı, pürüzsüzlüğü elime yapışmıyor ama yumuşacık bir hamur. Şimdi parçalara kesiyorum. 16 adet beze hazırlamam gerekiyor. Kesmiş olduğum tüm parçaları avucumun içerisinde yuvarlayarak düzgün bir beze haline getirip kenara diziyorum. 16 bezeyi hazır ettikten sonra hemen ilk yapmış olduğum bezeden açma işlemine başlıyorum. Açma işlemi esnasında kullanmak için 1 su bardağı un ile 1,5 su bardağı nişastayı karıştırdım. Bu karışım ile hamurları açıyorum. Sadece un ile açmanızı tavsiye etmem. Sadece un ile açıldığında sert oluyor. Ama sadece nişasta ile de açabilirsiniz dilerseniz veya benim gibi un ile de karıştırıp açabilirsiniz hamurunuzu.
Bezeler küçük olduğu için hamuru açma işlemi kolay olacaktır. Öyle kocaman büyük bir hamur açmıyoruz. Gördüğünüz gibi küçük boyutta bir oklava kullandım zaten. Hamurun boyutu da yine bir fırın tepsisinden birazcık büyük olacak şekilde oldu. Öyle baklava yufkası gibi falan incecik olmasına gerek yok. Bu şekilde yeterli gördüğünüz gibi. Birinci açmış olduğum hamuru kenara aldım. Şimdi ikinci hamuru açıyorum. Bu şekilde ikişerli olarak gruplama yapıyorum. İkinci açmış olduğum hamur da tamam. Şimdi bunu masanın üzerinde bırakıyorum ve işleme devam ediyorum. 125 gram tereyağını erittim. İçerisine bir çay bardağı dolusu, yani 100 ml çay bardağı ile sıvı yağ ekleyip karıştırdım ve bu yağ karışımından hamurun yüzeyine iyice sürüyorum. Böreğin piştiğinde içerisinin kat kat tel tel olması için yağlama işlemi önemli. Mutlaka bolca ve güzelce yağlayalım. İlk açmış olduğum hamuru şimdi yağladığım hamurun üzerine seriyorum. Serdikten sonra kenar kısımlarını alttaki hamur ile eşitliyorum. Kenarlarını da düzelttikten sonra hamuru ortadan ikiye kesiyorum. İki parçanın da baş kısımlarına iç malzemeden ekliyorum. Ben birazcık beyaz peyniri ufalayıp içerisine kaşar peyniri rendeledim. Dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Özellikle patates ve kıyma çok güzel yakışıyor. Damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Kenarlarının açılmaması için içe doğru katladım. Daha sonrasında rulo olarak sarıyorum. Ne çok sıkı ne de çok gevşek olmasın. Normal ayarda. Bu şekilde böreğin şeklini veriyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Hamuru yağlarken dilerseniz sadece tereyağı, sadece sıvı yağ veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bu soruları da özellikle yorum kısmında çok alıyorum. İşte sadece tereyağı veya sadece sıvı yağ veya sadece zeytinyağı kullansam olur mu diye hemen aklıma gelmişken onu da sizlere belirtmiş olayım. Diğer hamurlara da aynı işlemleri uygulayarak bitiriyorum. Bu arada kanalımda daha bir sürü hamur işi tarifleri bulunmaktadır. Kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan dilediğiniz videoyu inceleyebilirsiniz.
Ben aklıma gelen mümkün olduğunca her ince detayı sizlere anlatmaya çalıştım videoda. Lakin kafanıza takılan herhangi bir yer olursa yine yorum kısmında bana belirtebilirsiniz. Oradan mümkün olduğunca herkese dönüş sağlamaya çalışıyorum. Dilerseniz bu böreği akşamdan hazırlayıp tepsiye dizip hava almayacak şekilde üzerini kapatıp dolaba atıp sabahtan kolaylıkla sadece sosunu sürüp pişirebilirsiniz. İsterseniz dondurucuya da koyabilirsiniz tepsiyle o şekilde. Yine dilediğiniz zaman çıkartıp bir 10-15 dakika çözündürdükten sonra sosunu sürüp hemen fırınlayabilirsiniz. Bu şekilde de kolaylık sağlayabilirsiniz. İç malzeme olarak eğer patates veya kıyma kullanmak isterseniz mutlaka bir ön kavurma yapmalısınız. Patatesi haşlayıp o şekilde kullanabilirsiniz. Kıymayı da önden kavurup o şekilde kullanın mutlaka. Malzeme listesini de yazılı olarak videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dileyen oradan da bakabilir. Tüm hamurları bitirdim. Tepsinin içerisine dizdim. Gördüğünüz gibi pofur pofur bu şekilde kabarcıklar oluştu. Bu da böreğimizin gerçekten güzel olacağı anlamına gelir. Yüzeyine 2 adet yumurta sarısı ve 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağını ekleyip karıştırıp güzelce her tarafına gelecek şekilde her hamura sürüyorum. Daha sonrasında 180 derecelik ısınmış fırına gönderiyorum. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Bu yüzden lütfen kontrollü olarak pişirelim. Derecesini fırınımızı tanıdığımız için ona göre ayarlayalım. Yüksek ateşte de pişmesin, çok düşükte de pişip kurumasın. Benim fırınımda 180 derecede bu şekilde pişti. Nar gibi kızardı ve kabardı. Hemen fırından alıyorum. Çok da fazla soğumasını beklemeden hemen sizlere bir tane alıp kopartıp yakından net olacak şekilde iç dokusunu ve katmanlarını göstermek istiyorum. İçi tel tel kat kat yumuşacık, dışı pul pul dökülen harika bir börek tarifi hazırladım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyen arkadaşlarımın yorum ve görüşlerini mutlaka yorum kısmında beklerim.
Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni tariflerimde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni tarifler paylaştığımda anında haberdar olabilirsiniz. Bana söylemek istediğiniz farklı görüş ve önerileriniz varsa onları da yine yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.